Sıcak, kuru bir çölü anımsatan, ortasında dinlenen develerin ve iki antik sütunun yer aldığı bu garip ama güzel yer uzaklarda değil. Burası Salihli Ovası. Bugün Lidya'nın başkenti Sardes antik kenti ile tanıdığımız belki de Türkiye'nin tarihi açıdan en ilginç ve en güzel fakat bir o kadar da bilinmeyen yerlerinden birisi. Manisa'nın Salihlisi. Bugün işte bu ilginç yere günümüzden yüz kırk sekiz yıl öncesine bin sekiz yüz yetmiş üç yılında taburesini ve resim tablasını Salihli Ovası'na koyan Danimarkalı genç bir ressamın bizlere açtığı pencereden bakacağız. Sadece bu güzel resme değil, yine aynı bölgeye ait bugün çok da bilinmeyen Anadolu'nun en ilginç tarih miraslarından bazılarına bakacağız. Anadolu'nun piramitleri, Lidya tümülüslerine. Acı ama uğradıkları talanı da göreceğiz. İşte bin sekiz yüz yetmiş üç yılında Salihli Ovası'nda bugün Artemis Tapınağı'nın olduğu yere doğru bakıp gördüğü bu garip manzarayı tuvale aktaran genç Danimarkalı ressam Harald Jerichau'ydu. Jerichau bin sekiz yüz elli bir yılında doğmuş ve bin sekiz yüz yetmiş üç yetmiş sekiz yıllarında tam beş yıl boyunca İstanbul'da kalmış, Anadolu'yu gezmiş oryantalist bir ressamdı. Herhalde tam da o dönem oryantalist bir Avrupalı bundan daha iyi bir manzarayla karşılaşamazdı. Arka planda zirveleri karla kaplı boz dağlar, önünde uzanan sıcak, sonsuz bir düzlük ve yapıldığı zamandan milattan önce üçüncü yüzyıldan beri yıkılmadan günümüze kadar ulaşmayı başarabilmiş iki devasa antik sütun. O dönem Batı Anadolu'nun olmazsa olmazları develer ve dinlenen tüccarlar. Resim büyüleyici bir ışığa ve atmosfere sahip. Bu da Harald Jerichau'nun ışığa olan hakimiyetini gösteriyor. Batı Anadolu'nun yakıcı güneşi herhalde bundan daha iyi yansıtılamazdı. Neredeyse sıcak esen rüzgarı ve uzaklardan getirdiği kekik kokusunu hissettiriyor. İşte bir deve dikenini bile kurutacak kadar sıcak. Daha önce bin sekiz yüz dokuz yılında yine Batı Anadolu'da başrolünde yine develerin olduğu Bergama'da çizilmiş bir Choiseul Goufy gravürüne yakından bakmıştık. Develerdeki göz alıcı muntazam detayları belki hatırlıyorsunuzdur. İsterseniz yukarıdaki bağlantıdan Choiseul Goufy'nin ilginç Bergama gravürünü izleyebilirsiniz.
Fakat Harald Jerichau da en az Goofy gibi konuya hakim. Kızışmış bir erkek devenin köpüren ağzını bizlere gösterebilecek kadar. Develerden daha önce birçok gravürde bahsetmiştim. Develer henüz bin sekiz yüzler gibi günümüzden çok da uzak olmayan zamanlarda su bulmanın zor olduğu Anadolu coğrafyasında insanların ticaret yapmalarını sağlıyordu. İnsanların ve ticari malların zor şartlarda sıcağa ve susuzluğa rağmen uzak mesafeler arasında taşınmalarını sağlayan bu garip hayvanlar Batı Anadolu ve İç Anadolu için biçilmiş kaftandı. Fakat develerin henüz Batı Anadolu'da kullanılmadığı çok eski zamanlarda tam da resmimizin ait olduğu bu topraklarda, yani Sardes'te bugün bile inanması zor bir ulaşım ve haberleşme ağı gelişmişti. Ünlü Pers Kral Yolu. Bugünkü Salihli Sardes'ten Efes'e ve Efes'ten Persepolis'e giden hızlı ulaşım yolu. Pers İmparatoru birinci Darius zamanında yapılan iki bin altı yüz doksan dokuz kilometrelik bu uzun yolda milattan önce beşinci yüzyılda bir Pers kuryesi yedi günde Sardes'ten Persepolis'e gidebiliyordu. Bugün bile inanması çok zor. Herodot, dünyada Pers kuryelerinden daha hızlı seyahat eden başka hiçbir şey yoktur der. Milattan önce beşinci yüzyılda tamamlanan bu yol Sardes'ten başlayıp Efes'ten geçerek Türkiye'nin orta kuzey bölümünden bugünkü Musul'a ve oradan da Bağdat'ın güneyine gidiyordu. Yani nereden baksanız Mezopotamya ve Batı Anadolu'yu birbirine bağlıyordu. Bununla birlikte bugün belki farkında olmasak da Lidya'nın başkenti Sardes parayı da icat ederek uygarlık tarihinin parlayan yıldızlarından birisi olmuştu. Düşünün, bir zamanlar bugünkü Salihli ve Bağdat bir yolla birbirine bağlıydı. Sadece paranın keşfi ve kral yolu değil. Aslında bu topraklar bugün Anadolu'nun en ilginç tarihi yapılarına da ev sahipliği yapıyor. Anadolu'nun piramitleri, Lidya tümülüslerine. Salihli Ovası, Marmara Gölü çevresi ve Kuzey İzmir'e kadar yayılmış bu eski mezarlar bugün tarım havzalarının içinde kalmış ve talan edilmeye çok açık. Birçoğu tarihin en eski zamanlarından günümüze kadar halen soyulmaya devam ediyor. Bunlara ileride ayrıca değineceğim. Herodot'un bile ünlü Historia'sında bahsettiği bu muhteşem yapılar bugün Türkiye'nin en etkileyici tarihi yapıları olabilirler. Oysa Anadolu'muzun bu en ilginç tarihi yapılarından bugün birçoğumuzun haberi bile yok. İçlerinde halen soylu Lidyalıların yattığı bu devasa emanetlerimize sırtımızı dönmüşken kepçeler ve kürekler onları talan ediyor.
bin sekiz yüz yetmiş üç yılına Salihli'ye Artemis Tapınağı'na geri dönelim. Bugün restorasyonu büyük ölçüde tamamlanmış bu alandaki Helenistik sütun başları böyle görünüyor. İçinde Artemis Tapınağı'nın yer aldığı bölge ise böyle. Ayrıca bin sekiz yüz yetmiş beş yılında çekilmiş bir siyah beyaz fotoğrafa da bakmanızı isterim. Ben bu fotoğrafı kendim renklendirdim. Ressamımız Harald Jerichau'nun resmini çizdikten tam iki yıl sonra çekilmiş bir fotoğraf. İlginçtir, sütunların birinde yabancılarca yazılmış koca bir yazı var. Stop. Tarihi eserlerin üzerine sadece bizler yazı yazmıyoruz. yüz kırk sekiz yıl önce muhtemelen tapınağı ziyaret eden bir Avrupalı da tarihi eserlerin üzerine yazı yazıyordu. Sütunların dibinde oturmuş tütün tüttüren yörükleri görebilirsiniz. Tabii ki bu eşsiz yere ait çizimler sadece bu kadar değil. Eski Anadolu gravürlerinin babası Thomas Allom da bin sekiz yüz yetmiş iki yılında Sardes'e uğrayan Avrupalı büyük gezginlerdendi. Üstelik bizlere bu güzel gravürü bıraktı. Yine aynı yer ve yine develer. Bu defa farklı bir açıdan. Evet, bin sekiz yüz yetmiş üçte Danimarkalı bir ressamın bizlere açtığı pencereden Sardes'e, Salihli'ye baktık. Sıcak bir Batı Anadolu manzarasının ardından Lidyalıların bizlere bıraktığı tarih miraslarından söz ettik. Bugün çok bilinmese de bence bir gün dünya tarih turizminin en ilginç yerlerinden birisi olma potansiyelini taşıyan güzel Salihli'nin geçmişine baktık. Biliyorum, Sart bir videoya sığmayacak kadar zengin bir yer. Amacım Anadolu tarihine ilginç perspektiflerden bakmak. Eğer uzak zamanlara abone değilseniz abone olmanız beni sevindiriyor. Ayrıca artık katıl butonu da aktif. Uzak zamanlara yeni videolar için katıl butonu ile küçük bir destek verebilirsiniz. Yeni bir videoda Anadolu tarihinin ilginç bir zamanında farklı bir köşesinde yeniden görüşmek üzere. Herkese sevgiler.